Evet, merhaba selamlar. Bugün sizlerle birlikte Razer'ın Opus X Mercury Edition isimli kablosuz, düşük gecikmeli, yani bir yandan da oyuncu kulaklığı olarak da kullanabileceğiniz aslında günlük bir kulaklık bu. Bunu inceleyeceğiz. Bu arada bu Razer'ın kablosuz bu sınıftaki kulaklıklar arasındaki en ucuz kulaklığı. Türkiye'de şu an var mı bilmiyorum. Muhtemelen zaten ilk videosunda biz çekiyoruz. İlk videosunu ben çekiyorsam başlığa yazarım yalnız, onu da söyleyeyim. Jelatini alalım. Ondan sonra detaylarını göstereyim. Şu jelatini bir çıkartalım. Çıkartamadım. Bu arada ucuz derken tekrar söyleyeyim. Razer'ın kulaklıkları arasındaki en ucuzu. Netle bakayım ya. Heh. Evet, kutumuz bu. Diyor ki işte Opus X Mercury Edition. Bu arada bunun 3 rengi var. Siyahı yok. Pembesi ve yeşili var. Yeşili klasik açık yeşil var ya Razer'ın o yeşili. Pembesi de bu yeni çıkan Razer'ın artık bu pembe klavyesi, mouse'u o tatta. Biz beyazını aldık ara renk diye. Ne diyor? Active Noise Cancellation var diyor. ANC var diyor. Bluetooth 5.0 var diyor. 60 milisaniye Low Latency Connection diyor. Bluetooth AAC kodek var. SBC kodek var diyor. Aslında hepsini yazmışlar buraya. Burada şöyle bir şey var. Razer'ın audio app'ini indirebilirsiniz diyor. İndirip ona da bakarız. Kutunun arkasına bakalım. Yine burada söylüyor işte noise cancel özelliği var. Bluetooth 5.0 vesaire. Mikrofonun üzerinde var. Custom tuned 40 mm driverları var içerisinde. Bu arada bunun pahalı versiyonu var. Opus, normal Opus var. Bir de bir tane daha var. THX'li bir versiyonu var. Driverları onlarla birebir aynı. Ve işte Quick Attention Mode var diyor işte. Yani ne diyeyim, şeffaf mod mu oluyor?
Hmm.
Yani şurada altında yeşili, beyazı ve pembesi var diye söylüyor. Siyah bunlarda yok. Benim baktığım, internette gördüğüm 99 dolar bu. 89 dolara da bulabiliyorsunuz internette yurt dışında. Satış fiyatı o. Ama tabii bize kaça gelir? Tahminim benim 1000 lirayla 1200 TL arasında bir bantta gelir bu. Bu arada bir öncekinde Opus versiyonunda şey takabiliyorduk. Kablo takabiliyorduk. Bunda kablo takılmıyor. Evet, yine bir bizim Min Liang Tan'ın bir hoş geldin, iyi ki bize para verdin, şöyle kral adamsın, böyle kral adamsın dediği CEO'nun mektubu. Böyle güzel bir kağıda, fırın kağıdına, yağlı kağıda. Şöyle bir kebapçı sofrası gibi.
Beyaz.
Hani böyle kebapçı yersin, masaya sererler ya kocaman. Ama böyle bir şey geliyor. Yine bir iki tane sticker'ımız geliyor. Kullanım kılavuzları, bizim işimiz yok. Kablosu falan tabii çıkmıyor herhalde içinden. Bari şarj kablosunu koyaydınız.
Belki şeydedir. Kulaklığın ortasındadır.
O da olabilir. Şöyle yine şöyle for gamers, by gamers. Ay.
Orada bak.
İçinden zarf çıkıyor bir tane. Zarfına bakalım. Beyaz mı kablo, siyah mı? Beyaz ve üzerinde insan gibi Razer yazıyor. Bak. Gözüküyor mu Razer yazdı? Şöyle Razer yazıyor. Çıkaralım, içi yeşil mi? Yeşil.
Tabii ki de.
Pembesinden pembe mi çıkıyor? Şimdi ben onu merak ettim. Bu Type-C'miz. Type-C'mizin içi de yeşil. Çok güzel. Şöyle bir işte 30 santim mi diyeyim? Yok, 50 santim falan bir kablo çıkıyor içinden. Kablosu şey böyle kumaş falan değil, plastik. Ama kendi renginde. Şu kabloyu şöyle
Biraz kısa ama kablo.
şarj edeceksin bir yerde diyor. Silikamız.
Çıktı. Evet, kulaklığımız bu. Evet, kulaklığa geçmeden önce lütfen videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayalım. Böyle başlayayım inceleme. Hep unutuyoruz bunu söylemeyi. Sonra niye abone artmıyor, niye videolar beğenilmiyor, izlenmiyor. Evet, incelemeye geçebiliriz. Rengi çok iyi. Bembeyaz. Hafiften bir Sony'nin kulaklıklarını andıran bir havası var. Şurada bakın metal detayları var. Şöyle göstereyim. Gösteremedim. Burada metal detayları var. Sol tarafında şöyle bir Razer yazısı var. Herhangi bir Razer logosu yok. Çok günlük hayatta uygun yapmış. Sağ tarafında varmış bu arada isim. Burası suni deri kaplama. Şöyle altıyla. Burası hafiften kırık beyaz. Burası düz beyaz. Arasındaki farkı siz görebiliyor musunuz bilmiyorum ama. Sen görüyor musun uzaktan?
Evet, belli oluyor.
Aynı beyaz değil yani.
Değil, evet belli oluyor.
Bir ton koyusu. Burada süngeri var. Burada yine metal içi. Çoğu 100 dolarlık kulaklığa göre kasası sağlam. Katlanıyor mu içe doğru? Deneyeyim mi?
Deneme bence. Sanki katlanmıyor gibi duruyor.
Sanki bana da katlanmıyor gibi geliyor. Sonra dönüyor bana taklit. Katlanmıyor, evet. Sadece böyle dönüyor.
İnceleyelim de öyle denersin.
Bu taraflar gri. Bunlar zaten çıkarıp değiştirilebiliyordur Razer'ın olduğu için. Bunlar da memory foam muydu bunlar?
Öyle mi?
Razer'ın genelde. Öyle olsa yazardı ama şey yani oyuncu şeylerini kullandığı süngerler gibi yani basıyorsun bırakınca eski haline geliyor. Burası da gri. Niye burası gri bilmiyorum. Belki kirlenmesin diyedir.
Bence renk açısından çok iyi olmuş böyle olması. Buranın gri olması.
Evet, tatlı duruyor. Ama şöyle bakıyorum burada hani o işte yılanlar mılanlar olmayınca tertemiz mesela bu yan tarafları falan çok güzel olmuş. Sağ tarafında yine mikrofon girişimiz var. Type-C girişimiz var. Power tuşumuz. Ses açma kapama ve çoklu tuş. Atıyorum buna işte 5 saniye boyunca basılı tutarsanız işte oyun moduna girdi diyor. Vesaire vesaire. Onları yapıyor. Şimdi bir uygulamayı kuralım bakalım. Razer Audio app'i kuralım ama kulaklık şöyle göstereyim. Çok şık duruyor. Bu arada Razer'ın bütün audio menüsündeki şeyler çıktı. Bizim kendi kulaklığımızı bulacağız. Opus X'i bulacağız. Şurada. Şu an açtık. Işık mavi yeşil falan yanabiliyor. Ablamız konuştu. Bir daha try again diyelim. Evet, geldim diyor. Şöyle menüsünü göstereyim Razer Audio App'in. Direkt kulaklığa bağlanıyor zaten. İşte 3 tane modu var. Bir equalizer modu var. İşte bass, vokal vesaire gibisinden. Bir de default modu geliyor. Burada bataryası yazıyor kulaklığımızın. Burada Active Noise Cancellation on off var. Bu arada bütün uygulamayı kurmanıza gerek yok. Her şeyi üzerinden tuşlarla kontrol edebiliyorsunuz. Gaming modu da açıp kapatabiliyorsunuz. Oyun modunu da açıp kapatabiliyorsunuz. Gürültü engelleme özelliğini de açıp kapatabiliyorsunuz. Şu an açık. Bunu ambiyans yapalım. Bu arada bir ablamız da söylüyor. Ambient on diyor falan filan. Ambiyans modu açık mesela. Şu an konuş bakayım.
Duyabiliyor musun beni rahat bir şekilde?
Duyuyorum şu an. ANC on dedi. Konuş bakayım.
Şimdi duyabiliyor musun?
Daha dipten. ANC'si güzel çalışıyor bu arada. İyi çalışıyor ve white noise dediğimiz o şey sesi yok.
Ters frekansı basmıyor.
Kulağınıza basmıyor. O zaman bir müzik dinleyelim. Buraya bağlamadık ki, kulaklığı sadece şeye bağladık.
Yok.
Bu arada uygulamayı bağladıktan sonra bir daha cihazı bir daha bağlamamız gerekiyor. Ondan sonra zaten şurada kulaklığımızı gördü. Hatta şöyle şarjını da burada gösteriyor Apple. Bakalım. Yine Maneskin. Gına geldi bu adamlardan, artık şarkı yapınca dinlemeyeceğim ya. Sesini açalım. Ne?
Duyamadın mı beni?
Az önce duymadım.
Nasıl da güzel mi?
Ses çok temiz veriyor bu arada. Yalnız benim garibime giden oyundan biraz böyle soyutlamaya çalışıyorlar gibi geliyor kendilerine. Hani böyle bak günlük yaşamada uygun şeyler yapabiliyoruz demek istiyorlar. Bu arada onların kendi hani bize her şey pahalı bu arada kur farkından da. Hani 89-90 99 dolar arası çıkarttığı kulaklığa göre aynı sürücüyü kullanmaları çok etkili olmuş. Bayağı iyi sesi.
Bu arada Equalizer'da bass modunu falan değiştirdim. Hani bası ön plana aldım. Oo, çok fark ettiriyor. Patlıyor. Basları çok iyi. Şöyle söyleyeyim. Basları ve tizleri çok iyi bu arada.
O zaman geriye
Çok güzel olmuş yani o hakikaten pahalı olan kulaklıktaki sürücüyü kullanmışlar zaten. Bak dinle bir. Sen de bir şey yap. Dışarı ses veriyor muydu kulağımdayken?
Yok, dışarı ses vermiyor hiç.
Canavar gibi olmuş. Sen tak.
Aynı şarkıdan devam. Bu şu anda bass boost şeklinde mi? Nasıl?
Gayet iyi. Şimdi bir WhatsApp ses testi yapalım.
Çok başarılı.
Ondan sonra bir de bir tane mobil oyun bağlayıp onu da gösterelim. Kulaklığın zaten bence hiçbir sıkıntısı yok. Tertemiz. Ben tipini de beğendim bu arada. Hani o kişiden kişiye göre değişebilir ama. Evet, bir WhatsApp ses testi yapalım. Evet, şu anda beni Razer Opus X'ten duyuyorsunuz. WhatsApp'tan kulaklık takılıyken kulaklığın mikrofonlarıyla sesi bu şekilde iletiyor. Bakalım nasılmış. Dur ben de dinleyeyim, merak ettim. Hep ses kaydımı öyle dinliyorum sonra ben.
Kötü gibi geldi sanki.
Şöyle bir filtre atıyor. O attığı filtre ilk ben cümleye başlarken bozuyor sesi.
Ben de dışarı geldi bir ses.
Geldi değil mi?
Evet.
Yani çok çok da başarılı bulmadım. Ama bir süre sonra açıyor. Yani şimdi bilenler vardı, belki bilmeyenler vardı. Sony'nin kameraları gibi. Sony'nin kameraları böyle record'a basınca sesi ilk başta çok yüksek alır.
Ha, sesi işleme alıyor.
Bağırarak konuşuyormuşsunuz gibi olur. Ondan sonra normal seviyeye çeker. Bu da öyle yapıyor. O yüzden zaten aranızda Sony kamera kullanan varsa bilirler. Kamera kayda girer, zaten bir 10 saniye konuşmaz ya da işte konuşurlar, ondan sonra tekrar videoya başlarlar gibi. Anlatamadım ama bilmiyorum. Gaming moduna da bakalım. Gaming mod içinde Kishi var bizde. Razer'ın Kishi var. Bunu biz keşke Android telefonu alsaymışız da. Bu arada bu da çok güzel ürün. Şöyle takıyorsunuz. Herhangi bir şarjı marjı yok. Direkt telefonun şarjınızla şey yapıyor. Böyle açalım. Telefonunuzu buradan şarj ediyorsunuz. Bunu kullanırken şarj etmek isterseniz. Kulaklığın linkini, fiyatını belki bu videoyu çok sonra izlersiniz. Yine açıklama kısmında bulursam Türkiye satışa çıkınca koyarım. Ama ben bu videoyu çektiğimde şu an Türkiye satış fiyatını bilmiyorum. 1000 lirayla 1200 lira arasında olması gerektiğini düşünüyorum. 99 dolarlık bir cihazın. Ama şunu söyleyebilirim rahatlıkla. Eğer Razer fanıysanız, atıyorum evdeki bilgisayarınızda Razer vardır vesaire bir şeylerdir. Ya da markayı seviyorum ben diyorsanız bilmiyorum. Siyahın olmaması çok çakallık geliyor bana. Yani hakikaten Razer deyince akla siyah gelir abi. Siyah gelir, üstünde böyle bir hafiften piyano black, piyano silahı böyle siyahı, silahı ne ya?
Ama bu ürünün amacı Razer deyince aklına gelen ürünlerin dışında bir şey olması zaten bence.
Bana da öyle geliyor yani. Ama yine yeşilli koymuşlar mesela. O zaman yeşil de koyma.
O da oyunculara hitap etsin diye koymuşlardır.
Mobil oyuncular da kullanabiliyor yani. 60 milisaniye low latency var diyor. Bu arada teknik özelliklerine biraz bahsedeyim. Bahsetmedim hiç. Bluetooth 5.0 var. Gerçi kutuda okumuştuk ama. Şarjı 40 saat gidiyor tek şarjda. Ve yani aktif gürültü engellemeyi açarsanız da şarjı 30 saat gidiyor. Yani arada bir 10 saat kayıp oluyor. %25 bir kayıp yapıyor aktif gürültü engelleme özelliği. Ben daha önce de şu şeyi incelemiştim. Redmi'nin mi bir oyuncu kulaklığı vardı?
Red Magic.
Red Magic. Mesela onu çok beğenmemiştim. O da 60 milisaniye diyordu.
Onda bir...
PUBG'de biraz geç veriyordu bakalım.
O sanki kendi telefonu için üretilmiş gibiydi ama biraz.
Ama doğru diyorsun. Evet, öyle muhabbet vardı. Kendi telefonuna uyumluydu. Doğru. Hatırladım şimdi. Üf, yemin ediyorum bilgisayarda GTA 5 daha çabuk açılıyor. Havada patladı ki. Heh, şöyle. Bir dakika.
Enemy contact.
Red Magic'e göre 10 kat daha iyi duruyor bu arada.
Bomba attı. Yok, oyun modunda gayet iyi bu arada. Neredeyse sıfır gecikme. O Red Magic'i de tokatlar. Onu da söyleyeyim. O kendisine oyuncu kulaklığıyım demesin ama onda şöyle yazılımında yoktu. Yani cihaz yoktu bizde. Sen ne yapıyorsun çılgın? Nerede enemy contact ya? Şuradan mı geliyordu bu? Ya ama havadan bomba atıyorlar ya. Abi öldürün ama ya. Yine mi roket bombayla? Bu sefer de bombayla öldüm abi. Çıldıracağım. 21-34. Hadi alırız hadi. Aşırı keyifli bu arada biliyor musun? Oyun kulaklığı yapmakta. Onu söyleyecektim. Ama uçağınızı şimdi. Abi sabahtan beri şunu ölüyorum ya.
Yalnız şu setup çok güzel oldu.
Pat bir şey hakikaten ha. Şöyle bir göstereyim mi? Efsane olmadı mı? Of. Neyse dur geleceğim. 24-45. 46 oldu. Karşı taraf biraz daha... Abi nasıl? Kaçırdım. Bunun ayarını yapmam lazım benim ya. Şeyi çok kaçırıyorum. Şu şeyin ayarını. Sensitivity'sini. Ama yalnız kafayı direkt tak koyuyor. Valla ben çok keyif aldım ya. Evet, onun dışında şunu söyleyecektim. Oyun modunu aldığınızda ise Razer'ın uyarısı var web sitesinde. Diyor ki, bu arada bu da eğer kullanmak isterseniz. Bu arada Apple'da biliyorsunuz Apple ekosistemini her cihazda uyumlu gelmiyor Apple'da. Yani her oyunda uyumlu olmuyor. Atıyorum mesela PUBG oynayamazsın sanırım şu an. Daha şu an açık değil Apple'da bu kişi. Ama tabii Android versiyonu alırsanız istediğiniz kadar tuşlarını atama yapabiliyorsunuz. Açık kaynak olduğu için. Ama arcade, market bu tarz oyunları oynayabiliyorsunuz. Şunu söyleyecektim. Oyun modunu alırsanız da telefonunuzdan çok uzakta tutmayın diyor. Gecikmenin çünkü çok düşmesi gerektiği için.
Hmm.
Bu da hani standart kulaklık kulağında telefon elinde bir insan kaç santim uzakta tutar telefon diye hesaplamışlar. Diyor ki şöyle tut, kafayı koydun, şöyle tuttun oynadın. 60 santim. İki cihaz arasında 2 fit yani 60 santim yaklaşık olarak bir mesafede bulunmanız gerekiyormuş.
Hmm.
Bu da bilginiz olsun.
Yani böyle oyunu oynayanlar da böyle uzaktan tutup oynamıyordur muhtemelen.
Tutmuyordur zaten de hani yani onu da bilgilendiriyor. Hani verimli çalışabilmesi için yakın tutması gerekiyor diyor.
Evet.
Sonuçta aradaki bağlantıyı çok kuvvetlendiriyor ve sanki kablo varmışçasına yapıyor. Hakikaten de bu arada sıfır gecikme yani çok tabii bir şey vardır da onu benim kulağım algılamadı mesela yani. Çok rahat söyleyebilirim. Evet, kısacası böyle aslında bir günlük yaşam kulaklığıydı bu. Normal kulaklık almak isteyen varsa ben tavsiye ederim. Malzemesi de böyle şey kaliteli malzeme yani şu beyazlar falan dandik değil, dolgun plastik. Yani koskoca bir Razer olduğu için çiğ yapmışlar. Ama şeyde başarılar diliyorum. Yani ilk defa böyle Razer'da bir RGB ya da bu şey ejderha bir şey görmedim. Mutlu oldum yani.
Evet. Ben seni çok beğendim.
Tertemiz duruyor abi. Şuna bak. Şuradaki şunlar falan çok güzel duruyor.
Çok etkileyici.
Aynen abi. Tam böyle bir Sony havası var. Güzelmiş. Evet, böyle bir kulaklıkta dediğim gibi güncel fiyatını eğer çıkmış olursa ya da çıktığı zaman etiketlerine bakarsanız onun dışında ürün bilgisi var. Öyle. Bu arada linklerde affiliate'li. Bunu arada söylemeyi unutuyorum. Bilginiz olsun. Hadi hoşça kalın. Bay bay.